Arda Ünyay, on sekiz Ocak iki bin yedi tarihinde Ankara'nın Çankaya ilçesinde doğan, bir nokta seksen yedi boyunda ve sağ ayaklı bir stoper olarak Türk futbolunun son dönemde yetiştirdiği en dikkat çekici savunma oyuncularından biridir. Futbola iki bin on sekiz yılında M K Ankaragücü altyapısında başladı ve kısa sürede gelişim göstererek, iki bin yirmi iki yılında henüz on beş yaşındayken profesyonel sözleşmeye imza attı. iki bin yirmi üç yılında Süper Lig'de ilk kez Ankaragücü formasıyla Adana Demirspor karşısında sahaya çıkan Ünyay, aynı zamanda Türkiye Kupası ve Rezerv Lig'de de görev alarak genç yaşına rağmen altı yedi maçlık tecrübeyle dikkat çekti. Milli takım seviyesinde Türkiye U on beşten U on dokuza kadar tüm kategorilerde forma giydi, özellikle U on dokuzda Arnavutluk maçında attığı seksen dördüncü dakika golüyle takımına galibiyeti getirdi. Disiplinli savunması, hava toplarındaki hakimiyeti ve topu oyuna sokma becerisiyle öne çıkan Arda, Süper Lig kulüplerinin radarına girerken, on bir Şubat iki bin yirmi beşte Galatasaray tarafından yaklaşık beş yüz bin euro bonservis ve sonraki satıştan yüzde on payla transfer edildi. Bu transferle birlikte üç nokta beş yıllık sözleşmeye imza atan genç savunmacı, sarı kırmızılı formayla ilk hazırlık maçlarında Admira Wacker ve Cagliari karşısında attığı kafa golleriyle tribünlerin sevgisini kazandı. Hakkında birçok önemli futbolcu ve futbol otoritesi görüş bildirdi. Galatasaray'ın tecrübeli stoperi Abdülkerim Bardakçı, Arda'nın saha duruşunu ve özgüvenini överek onu veliaht olarak nitelendirdi. Eski takım arkadaşı Dries Mertens, sosyal medyada yaptığı paylaşımda onu Ankara'nın büyük yıldızı olarak lanse etti. Galatasaray altyapısında uzun yıllar görev yapmış eski scout Mustafa Demirtaş ise Arda'nın genç yaşına rağmen fiziksel üstünlüğü ve savunma sezgisiyle büyük takım stoperi olacağının sinyallerini verdiğini ifade etti. Teknik direktör Okan Buruk'un da onu Avrupa maçları için alternatif rotasyonda düşündüğü ve üçlü savunma kurgusunda değerlendirilebileceği belirtiliyor. Arda, gelişim sürecinde en çok Barış Alper Yılmaz'dan etkilendiğini ve antrenmanlarda onu marke etmenin kendisini ciddi anlamda zorladığını söyleyerek, büyük isimlerle çalışmanın kendisine olan katkısını da açık yüreklilikle dile getirdi. Antrenmanlarda kendisine özel çalışmalar uygulanan Arda, özellikle ikili mücadele, çabukluk ve pas oyununda gelişim gösterdi. Taraftarların yanı sıra teknik ekip de onun mental gücünü, baskı altında karar verme becerisini ve liderlik özelliklerini ön plana çıkartıyor. Galatasaray taraftarları arasında kısa sürede sevilen genç futbolcu, henüz on sekiz yaşındayken Şampiyonlar Ligi B listesine eklenmesi gündeme gelen, geleceğin A milli takım savunmasının bel kemiği olabileceği düşünülen, potansiyeli yüksek ve örnek gösterilen bir futbolcu haline geldi.